Nasıl yani? Abi şuradan işte bir tutsun, alttan çekeriz omuzları. Sen bozma abi.
Mustafa, karşıya mı geçsen sen de? Karşıya geç kardeşim, aynen. Şu ışığı tut abi.
Aynen öyle. Ben de tutuyorum. Hadi abi.
Hadi bakalım. Şu keseri alın, kimsenin kafasına düşmesin. Hadi bismillah. Aslansın. Yavaş, daha yavaş. Bismillah. Süper. Yavaş, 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 yavaş. Sakin, sakin. Çok şükür, çok şükür, çok şükür. Yavaş, yavaş, daha yavaş, daha yavaş.
Ozan, kaldır bacağını.
Biz şimdi sabah 5'te tabii bu durumdan haberimiz oldu. Akabinde hemen ekibi topladık. Yaklaşık biz zaten akredite bir ekibiz. Biz AFAD'da hafif seviye arama kurtarma akredite bir ekibiz. Akabinde de saat 6 gibi lojistik merkezimize gittik. Malzemelerimizi topladık. İşte 7 günlük İHH'mizi aldık. Hiltilerimizi, jeneratörlerimizi, yani depremle alakalı bütün malzemelerimizi aldık. Sonra da alana geçtik. İlk başta 12 kişi, arkamızdan da 5-6 kişi daha geldi lojistik olarak. Toplam 2 araçla beraber 17 kişi alana gittik. Malatya'ya gittik. İlk görev yerimiz Malatya'ydı. Bize tabii İHH koordinasyonundan deniyor ki işte biz sizin Samsun'un görev yeri Malatya deniyor. Biz Malatya'ya gidiyoruz. Hani o da kendi tercihimize göre değil. Kendi bir İHA'nın bir dengesi var. Kendi içinde bir hiyerarşisi var, ona göre gidiyor.
Üstte, sağda, burada. Kolunun altı. Tamam. Buradan devam ediyorsunuz. O şişeyi alalım. Yavuz abi buraya çok uzak. Abi oraya.
Buradan sabah 7 gibi çıktık. Akşamüstü oraya vardık. Malatya'ya vardık. Tam Malatya'nın girişinde bir petrol ofisi vardı. Son dedik ki orada bir ufak bir duralım. Mola verelim. İşte bütün arabalar Malatya'dan kaçıyordu. Tek araba biz gidiyorduk. Ya da işte birkaç tane yardım arabası gidiyordu. Yani Malatya'da durum, yani o an anladık ki büyük bir afete gidiyoruz. Yani yoldayken tabii çok iyi çözümleyemiyoruz bunu ama hatta biz Sivas Kangal civarındayken diğer büyük deprem oluyor. Bu ikinci deprem oluyor. Onu biz arabayla biraz hissettik ama tabii o kadar iyi anlayamadık. Oraya gidince daha iyi anlıyoruz bu paniği.
İlk görev yerimiz, ilk enkazımıza gittik. Avşar Oteli, o meşhur. Biz hemen pozisyonumuzu aldık. Alana malzemelerimizi yerleştirdik. Ben hemen bir inşaatın alanına gittim, yani enkazın alanına gittim. Asker işte birkaç yerden ses geldiğini söyledi bize. Ben bir sessizlik sağladım orada. Ondan sonra sesimi duyan var mı diye bağırdım. Arkadan alttan sesler geldi. Vurma taş, yani bir enkazede taşa vuruyor. Taşla bir demire vuruyordu. Onun sesini duydum. Hemen ekibi çıkardık. Ondan sonra orada yaklaşık saat 8 gibi, akşamüstü 8 gibi başladık çalışmaya. Sabah 6'da ilk zedemizi, enkaz zedemizi sağlıklı bir şekilde çıkardık. Hatta ailesi de geldi. Ailesi de oradaydı. İşte arada babasını getirip konuşturduk. Hani biraz kendine gelsin diye. Onları biraz sohbet ettik. O enkaz zedeyi çok yormadan biraz moral olsun diye ona. Akabinde de dediğim gibi yoğun kar yağışı vardı. Tam saat sabah 6'da arkadaşımızı çıkardık ve ailesine teslim ettik.
Arama kurtarma burada. Sesimi duyan var mı?
Psikolojik olarak elbette hiç beklemediğimiz bir ortam. Çünkü herkes ağlıyor, herkes hüzünlü, herkes yakınını kaybetmiş, evini kaybetmiş. Bir de ilk 3 gün şok anı. Beni en çok zorlayan da şu oldu, bunu söyleyebilirim açık yüreklilikte. Bir baba vardı, kızıyla eşi enkaz altındaydı. Bizle beraber çalıştı ilk Kilis apartmanı, çok iyi hatırlıyorum. Porsuk sitesi Kilis apartmanı Malatya'da. Baba vardı, Ahmet abi. 2 gün bizle beraber çalıştı. Bu onun birinci kattaydı kızıyla eşi. Onları çıkartırken burnu patladı. Taş geldi, burnu patladı. Müdahale etmeye çalıştım. Dedim hani abi kanamasın. Hiç umurumda değil dedi. Devam etti. O kan devamlı aktı. En sonunda zorla tuttum kollarından, müdahale ettim. O an beni biraz şey yapmıştı yani duygusal olarak zorlamıştı. Ama tabii biz dik durmaya çalıştık. Sonuçta biz oraya yardıma gittik. Asıl hüzünlenecek insanlar onlar. Afet alanını etrafını şeritle kapatıyoruz. Sadece enkaz eden ailelerini çağırıyoruz ki bize tarif etsinler. İşte mesela nerede olabilir, yatak odasında olabilir ya da işte bir holde mi olabilir? Çünkü bir yerde öyle bir yardımcı oldu bize enkazede ailesi. Demişti ki benim babam atik biri. Atik biri olduğu için de muhtemelen yatak odasından hızlıca kaçmıştır. Gerçekten de onu merdiven boşluğuna yakaladık ki zaten ölümlerin çoğu merdiven boşluğunda oldu. Yani orada en hızlı çöken yer orası ve insanlar da hemen oraya kaçmışlar. Gönüllü çok önemli. Gönüllülerin yüreği çok önemli. Gerçekten bir gönüllü yüreğinin yapamayacağı şey yok. Bu depremde biz bunları gördük. Gönüllüler büyük iş çıkardılar, büyük iş başardılar. Gönüllü arkadaşlarımız büyük işler başardı. Mangal gibi yürekleri varmış. Bunu bir kere daha kanıtlamış oldular. Umarım bu gönüllüler noktasında daha profesyonel ekipler kurarız. Bir deprem olduğunda ilk gün oraya varacak, bir haftalık iaşesi olacak. Kendi kalma yerlerini kendileri sağlayacak. Bunlar önemli şeyler. Yani biz gidiyoruz, orada çadırımızı kuruyoruz. Kendi tulumlarımızı, matlarımızı seriyoruz. Kendi gıdalarımızı oraya Yerleştiriyoruz. Orada kendi nöbetçimizi koyuyoruz. Yani oradaki ile oradaki AFAD'a hiçbir şekilde bizim bir zararımız olmaması lazım ki biz iyi bir arama kurtarma ekibi olalım.